İzmir'i parlamentoda temsil etmek için yarışacak milletvekili adayları önce aday olabilmek için aday adaylığı sınavını geçmek zorunda. Partilerine başvuran aday adayları son günde de çok sayıda başvuru yaparak adaylık için yoğun mesai harcıyorlar. AK Parti İzmir'de 14 Mayıs'ta gerçekleştirilecek genel seçimler öncesinde aday adaylığı başvuruları bugün son buluyor. Başvuru süresinin bitimine saatler kala başvuru yapanların sayısı 160 oldu. Hala AK Parti'de milletvekilliği görevlerinde bulunan Giresun Milletvekili Cemal Öztürk'le Aydın Milletvekili Bekir Kuvvet Erim, İzmir'den aday adayı olmak için başvuru yaptı. 2015 seçimlerinde AK Parti'ye geçen ve hala parti MKYK üyesi olan Orhan Miroğlu İzmir'den başvurusunu yaptı. AK Parti İzmir'de en fazla aday adayı bulunan bölge ise birinci bölge oldu. Öte yandan önceki dönem il başkanlarından Bülent Delican da başvurusunu gerçekleştirdi. Delican'ın aday adaylığı büyük yankı getirdi. Milliyetçi Hareket Partisi'nde İzmir milletvekillerinin dışında Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yürüten ve kariyerine milletvekili olarak devam etmek isteyen çok sayıda isim genel merkeze giderek aday adayı olmak için başvurularını yaptı. Başvuruların arasında dikkat çeken isimler de yer alıyor. Enerji Bakanlığı Daire Başkanlığı görevinde bulunan Kadir Bektaş, Çeşme Devlet Hastanesi Başhekimi görevinde bulunan Cihan Aslan, uzun bir zamandır MHP içerisinde siyaset yürüten Selahattin Şahin ve kentin tanınan avukatlarından olan Ayla Ülük de aday adayı olarak başvurularını yaptı. Aslen İzmirli olan Ege Üniversitesi'nde uzun yıllar görev yapmış olan MHP Genel Sekreter Yardımcısı Akademisyen Bahadır Bumin Özarslan da adaylık başvurusu yaptığı ve İzmir'den aday gösterilme olasılığının olduğu da kaydedildi. Parti Genel Merkezi'nin belirleyeceği bazı kontenjan isimlerinde İzmir listesine girebileceği de aktarıldı. İzmir'de dün itibariyle 110 olan aday aday sayısı başvuruların bitimine saatler kala 210'a yükseldi. Bu isimler arasında İzmir Barosu eski Başkanı Aydın Özcan, eski Devlet Bakanı ve Aydın eski Milletvekili Yüksel Yalova, Çiğli eski Belediye Başkanı Hasan Arslan, İzmir Gazeteciler Cemiyeti eski Başkanı Misket Dikmen ve Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü de yer aldı. Roman Milletvekili Özcan Purçu'ya da bir başka Roman Abdullah Cıstır rakip oldu.